Merhaba çocuklar. 5. ünite değerlendirme sorularının matematik dersi 5. ünite değerlendirme sorularının 21. Sorusuyla bugün devam edeceğiz. Öncelikle matematik ders kitabımızın kaçıncı sayfasında olduğunu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi 235. sayfa ve 236. sayfaları çözeceğiz bugün. Daha sonrasında 29. soruyu da bitirdikten sonrasında yepyeni konumuz çevre, alan ölçme gibi tartma ve sıvı ölçmelerin olduğu 6. ünite son matematik ünitemize inşallah yarın itibariyle geçiş yapacağız. Evet, bugün 21. soruyla işimize başlayalım. Haydi bakalım çocuklar. Tekrar hatırlatıyorum. 5. ünite sonu değerlendirme soruları. Dün ilk 20 tanesini çözdük. Bugün 21 ile başlıyorum. Şimdi çocuklar gördüğünüz gibi yine bir TIMSS sorusu. 2011 yılında çıkmış 61. matematik sorusu bu. Bir ip uzunluğu vermiş. Şekildeki ip düz hale getirilirse ipin uzunluğuna en yakın değer kaç santimetre olur diyor. Şimdi öncelikle bakın şuraları ben çizdim bir öncesinde. Şimdi çocuklar görüyorsunuz ki ip şuradan başlamış bir kıvrımlı halde. Bunu diyor iplerin uçlarını şöyle hop açtığınızda diyor toplam kaç santimetreye tekabül eder diyor. Şimdi öncelikle bakın burada milimleri de önemsememiz gerekiyor. Şimdi şu ipin şu tam katlanma noktası gördüğünüz gibi bakın tam şuradaki milim noktaya geliyor. Tam şuraya. Gördünüz mü çocuklar? Nokta koydum. Aynı şekilde şu ipin tam katlanma noktası da tam çocuklar tam olarak şuradaki milimin üzerine geliyor. Bakın tam 8 santimetrenin üzerinde değil. Bir önceki milimde 9. milimde. Bu da aynı şekilde 3 santimetre olmadan 9. milimetrenin üzerinde kalıyor. Şimdi devam edelim. Öncelikle İpin katlanma bölgelerini hiç düşünmeden yok sayıyorum şu ikisini. İpin uzunluğunu, yani şu uzun olan bölgeyi ölçüyorum. Şimdi bakın çocuklar, tek tek milim milim sayarak gideceğim. Şu 1 milim şurada bir dursun. Bakın, ya da milim milim de sayabilirim. Hiç değişen bir şey yok çocuklar. Hadi milim sayalım. Sıfırdan başlar. Bunu unutmayın. Buna 1 diye başlarsanız hata olur. 1. Ama önce biraz yükselteceğim onu. Biraz daha yaklaştıracağım size çocuklar. Şu şekilde yapmak istiyorum. Şimdi daha güzel oldu. Evet. Şimdi öncelikle şu ipin katlanmış uçlarını değil de sadece şu uzun yerini ölçeceğim çocuklar. Sıfır noktası. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 milim oldu. Devam. 7, 8, 9, 10, 11 milimetre oldu çocuklar. Devam.
12, 13, 14, 15, 16 milimetre. 17, 18, 19, 20, 21 milimetre. 22, 23, 24, 25, 26 milimetre. 27, 28, 29, 30, 31 milimetre. 32, 33, 34, 35, 36 milimetre. 37, 38, 39, 40, 41 milimetre. Devam ediyorum çocuklar. Şu noktaya kadar. 42, 43, 44, 45, 46 milimetre. Devam ediyorum. 47, 48, 49 ve işte şu noktanın olduğu yer çocuklar 50 milimetre. Yani 50 milimetre nedir çocuklar? Hani 1 santimetre kaç milimetreydi? 10 milimetreydi. 50 milimetrede bu durumda 5 santimetre eder. Şu an ben uzun ipi buldum. Şimdi devam ediyorum çocuklar. Şu katlanmış yerlerin milimetrik olarak ölçülerini buluyorum. Şimdi başlangıcı yine şurası. Gördüğünüz gibi. Bitiş noktası ise bakın tam olarak şu milimetrenin üzeri şurası. Evet çocuklar, hadi önce bunu bulalım. 0. Bakın bunu unutmayın. Her daim başlangıç sıfırı esas alacaksınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve şu sondu çocuklar. İşte şu katlanmış bölüm 10 milimetre. 10 milimetre neye eşittir aynı zamanda? 1 santimetre. Bakın şu katlanmış bölgeyi de bulduk. Şimdi gelin şuradaki katlanmış bölgeyi bulalım. Şimdi başlangıcı zaten şurası. Bakın şu. Bitişimde yine bakın çok dikkatli bir şekilde dikkatlice çizdiğimizde şu. Şu çocuklar. Şimdi sayalım hadi. 0 başlangıcım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tam burası da işte 10 milimetre, yani eşittir 1 santimetre. Bu da katlanmış ipin uzunluğu. Katlanmış ip. Şu da katlanmış ipti çocuklar.
Aynen. Şimdi bu ipin diyor ki uzunluğu diyor. Bakın şekildeki ip düz hale getirilirse ipin uzunluğuna en yakın değeri soruyor. Biz tek tek milimetrik olarak hesapladık çocuklar. Uzun ipin uzunluğu 5 santimetre artı. Şu katlanmış ipin uzunluğu 10 milimetre yani 1 santimetre artı. Şuradaki katlanmış ipin uzunluğu tek tek yaptık. 10 milimetre yani 1 santimetre. Toplam eşittir. İpi açtığımızda yaklaşık olarak 7 santimetre ipin düz haldeki uzunluğu çocuklar. Dikkat püf nokta gerektiriyor. Bir de çok önemli bir detay, başlangıç noktası 0. Çocuklar bu soruda en önemli şeylerden bir tanesi başlangıç noktası. Yani sayarken sıfırdan başlamalıyız. Burası çok önemli çocuklar. Evet, 21'i çok keyifli bir şekilde bitirdik. 22. soruyla devam ediyoruz. Yandaki şekil bir dikdörtgen ve 3 eşit kenarı olan bir üçgenden oluşmuştur. Şu gördüğünüz gibi bir tane dikdörtgenim var altında, üstünde de kenarları birbirine eşit olan üçgen var. Buna göre AB kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Yine bir TIMSS sorusu, 2007 yılında çıkmış 53. soruymuş çocuklar. Bakalım. Haydi birlikte inceleyelim şimdi. Yine biraz size yükselteceğim şunu şöyle. Hemen. Evet. Şimdi çocuklar. Bakın buradaki üçgenimi ben biraz dikdörtgenimi renklendirdim. Kısa kenarlarım var ve iki tane uzun kenarım var. Dikdörtgenin özellikleri nelerdi? İki kısa kenarı ve iki eşit uzun kenarı. Şimdi dikdörtgenimin bu kenarı 3 santimetre ise kısa kenarı karşısındaki kısa kenarı kaç santimetredir? Evet. 3 santimetredir. Peki. Dikdörtgenimin uzun kenarı yeşile boyadım. 8 santimetre ise onun karşısındaki uzun kenar ne kadardır? Evet, 8 santimetredir. Peki bana üçgenimle ilgili şöyle bir bilgi vermişti. 3 eşit kenarı olan, yani bu bir, şurada bir C noktası olsaydı şayet ABC üçgeni bir eşkenar üçgen imiş.
Eşkenar üçgen ne demekti çocuklar? Bu kenar, bu kenar ve bu kenarın uzunlukları birbirine eşit demekti. Bu kenar 8 santimetre ise AC, CA kenarı da 8 santimetre. Bu 8, bu 8 ise üçü birbirine eşitse AB kenarı da 8 santimetre çocuklar. Cevap bu durumda A şıkkı 8 santimetredir. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar basit. Biraz düşünme becerisi gerektiriyor ve sakinlik gerektiriyor. Unutmayın, matematik bir bulmacadır. Keyif alın bundan. 23. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bir küpün açınımı olamaz? Çocuklar bunu tek tek göstereceğim size. O yüzden şöyle biraz yakınlaştırıyorum hemen. Şimdi A şıkkıyla başlayalım. Çocuklar şimdi öncelikle şurayı baz aldım ben. Bir alt yüzey. Kutumun tabanını, küpümün tabanını oluşturdum. Altta kalan yüzey burası. Sonra bunu şöyle şu tarafı şöyle hop kaldırdım. Kaldırdım. Ne oldu? Şurada bir yükselti oluştu. Burası benim ön yüzeyim. Bunu buraya kaldırdığımda, şöyle kaldırdığımda şu da otomatik olarak şurayı kapatacak. Şöyle kalkacak yan taraf. Bu böyle havaya kalkarken bu da havaya kalktı. Şu ikisi birlikte şu taraf, şu parça, bakın şu parça bu kalktı, dik duruyor şu an şurası. Şu parça da dik duruyor. Sonra bu parça tam şu eğimden kırılıp şu bölgeyi kapatacak çocuklar. Kutumun. Yani sağ yan yüzeyim oldu. Şimdi şu üçünü bitirdik. Gelelim şuraya. Şimdi şurayı kaldırdım. Şu ikisini şuradan köşeden büktüm. Hop iki kutucu, iki karesel bölgeyi kaldırdım çocuklar. Arka yan yüzey oluştu. Sonra şuradan tekrar büktüm çocuklar. O büktüğüm kısım havada ya, şuraya kadar geldi ya. Şuradan büktüm, o hep hop şuraya geldi. Yani üst yüzey. Üst yüzeye de geldi. Üst yüzeyin yanında böyle kulak gibi sallanan bir şey var. O da aşağıya tak diye düşünce kenardan şunu da bükünce çocuklar bu da benim sol yan yüzeyim oldu. Yani bu bir küp açınımıdır. Doğru. Evet. İsterseniz bunu arka sayfayı da yaptıktan sonra ya da kareli bir kağıda bu şekli oluşturup çocuklar dörder kareden oluşan kareler oluşturup bu şekilde aynı kesip birleştirebilirsiniz. <clears throat> Ve o zaman görürsünüz daha da net bir şekilde. Çocuklar şimdi gelelim 23. sorunun B şıkkına. Az önce söylemiştim ya size kareli kağıtlardan kesip yapabilirsiniz diye. Bakın ben şimdi onu göstermek için bekledim. Gördüğünüz gibi şunu çizdim. Kareli kağıtlarla dörder kare oluşacak şekilde şu şekli oluşturdum tam olarak. Şimdi bakın katlama bölgelerinden katlayacağım. O zaman rahatlıkla göreceksiniz ne demek istediğimi. Şu şekilde.
Dışa doğru ya da içe doğru hiç fark etmez. Şuralardan rahat katlayacağımı düşünüyorum. Bakalım bir. Eğer hayal etmekte zorlanıyorsanız kesinlikle bu yöntemi denemenizi isterim. Mutlaka deneyin hatta. O zaman daha faydalı olacak sizin için. Bakalım bu şekil bir küpü oluşturacak mı? Hem alt bölge nerede, üst bölge nerede onları göreceksiniz. Bakın işte bu. Şimdi bıraktım. Şimdi ne yapıyorum? Şu şekilde. İşte gördüğünüz gibi çocuklar. Şurası biraz içe kayıyor olsa da ben almak istediğim şeyi aldım buradan. Gördüğünüz gibi alt, yan, üst her bölgesi tam anlamıyla var olan bir küp oluştu çocuklar. Aynen böyle gördüğünüz gibi işte. Bakın şöyle de açtığımda şeklim şu. Tersi oldu katlama bölgelerinden ters katladığım için. Şöyle de katlayabilirim. Bakın şimdi. Bakın katlama bölgelerinden katlıyorum sadece. İşte aynı şekil. Bunu mutlaka lütfen eğer sıkıntı yaşıyorsanız hayal etmekte, gözünüzde canlandırma noktasında bunu mutlaka yapın. Bakın katlama bölgelerinden katladım ve küpümü hemen birleştiriyorum şu an. Yine küçük olduğu için tutmakta zorlanıyorum. Daha büyük yapabilirsiniz daha rahat görebilmek adına. İşte gördüğünüz gibi çocuklar. İşte altı, üstü, yanları her bir yere tamam. İşte şu şekilde. Açtığınızda da tam anlamıyla oluyor. O zaman bu da ne oldu? Bir küpü oluşturdu. Doğru. Bakın şunu göstereceğim şimdi çocuklar size. Bunda şekli ben çizmeyeceğim tabii ki de. Size sadece şekille nasıl yapacağınızı anlattım. Bunda ise bakın alt yüzeyi şurayı baz aldığımızda burayı altta bıraktım. Çocuklar. Şu yanları pıt kaldırdım hemen. Kaldırdım. Biri sağ yan yüzey, biri sol yan yüzey. Evet. Şimdi şurayı şöylece kaldırıyorum havaya. Bakın. Önce bir kaldırayım. Hatta bu da kalkacak. Hepsi aynı anda. Kaldırdım. Burası ön yüzey. Büktüm. Şuradan büktüm. Ön yüzey. Nereye geldi? Alt yüzeyin üstüne. Üst yüzey. Şu parçayı da şuradan bükeceğim için üst yüzey burada ya, buraya büktüm de bakın bir daha sol yüzeyin üstüne geliyor. Sol yüzey iki kat oluyor. Arka yüzey kalıyor. Bu oluşturmaz çocuklar.
Çok uzatmayalım. Bu da doğru. Oluşturmayanımız cevap C şıkkıdır. Lütfen şu şekilde oluşturun çocuklar. Şunu B şıkkındaki gibi. Daha sonrasında da birleştirin. Neresi altmış, neresi yanmış, neresi üstmüş. Bakın şöyle yaptığımda her birini görürsünüz. Bakın çocuklar, şurası alt yüzey mesela. Şuna doğru demiştik ya. Burası alt yüzey oluyor. Buradan baz aldıktan sonrasını da zaten çok net bir şekilde görürsünüz. Bunu mutlaka deneyin lütfen çocuklar, olur mu? Evet, bunun yanlış olduğunu gördük. İki tane sol yüzey üst üste geldiği için bu da aynı şekilde doğru olduğunu söylüyorum. Sizler şu şekilde deniyorsunuz lütfen ve görüyorsunuz. Evet, 24. soruyla devam edelim. Aşağıdaki uzunluklardan hangisini ölçerken milimetrenin kullanılması doğru olmaz? Çivinin ucu küçücük bir nokta gibidir değil mi çocuklar? Şöyle biraz daha hadi kalıncadır. Milimetre. Saç telinin kalınlığı, saç teli çocuklar incecik, milimetre. Perdenin boyu neyle? Perde, koskoca perdeden bahsediyoruz. Metre. Küp şekerin yüksekliği de çocuklar biraz belki hani 1 santimetre artı milimetrelik de hesaba girebilir. Bakın bunu ölçebilirsiniz. Ama milimetredir tabii ki de bu da çocuklar. Santimetre kadar büyük değildir. Milimetre. Cevap çok alenen açık belli. Perdenin boyu. Yanda görülen şekilde kaç tane eş küp kullanılmıştır? Hatırlayın bunları çocuklar. Bloklarla çok eğlenceli çalışmıştık. Hadi sayalım. Şimdi şu küpü 1, yanındaki 2. Bakın bu tek sıra bir basamak yükseleceğim. 3, 4. Şimdi bu iki küpü altta taşıyan iki tane daha var. Altta taşıyan iki tane daha var. Yani ne demiştik? 1, 2, 3, 4. 2 tane de altta 5 ve 6 altta. Şimdi 6'dan sonra sayacağız çocuklar. Bakın hemen şurada 7, şurada 8, şu küp 9, şu küp 10 ve şuradaki küpüm 11. Cevap 11 çocuklar. 26. soru. Aşağıdakilerden hangisi şekilde verilen dikdörtgenin kenarlarından biri değildir? Bakalım. Gördüğünüz gibi D, N, R, T ya da D, T, R, N bir dikdörtgenim var. Köşeli parantezlerle gösterilir demiştik. Bir de mesela D, T kenarı bakalım. D, T kenarı aynı doğrunun üzerinde olduğu için doğru. Bir de şöyle gösterilirdi. D, T kenarı.
DR kenarı bakıyorum. DN kenarı, NR kenarı, RT, TN, TD ya da tersi olsa DT, TR ya da TN, ND. DR yok. DR bakın şurası çocuklar. Ve biz buna köşegen deriz çocuklar. Hatırlatma olsun. O zaman bu yanlış. Peki yanlışı bulduk diye hemen işaretliyor muyuz? Asla çocuklar. Devam. TR kenarı bakalım. TR. Doğru. DN kenarı bakalım. DN. Doğru. Cevap Bursa. B şıkkı. 27. Yanda verilen şeklin simetriği aşağıdakilerden hangisidir? Hadi çizelim çocuklar. Şuradan başlıyorum. Bir birim sağa gitmiş, bir birim sola gittim. Şuradayım. Bir birim çapraz iniyorum. Sağ, çapraz aşağı. Bir birim çapraz aşağı indim, birleştirdim. Buradayım. Bir birim sağa doğru açılıyorum çapraz. Bir birim sağa doğru çapraz açıldım. Şuradayım. Bir birim sola gittim. Bu da bir birim sağa gitti. Bir kurdele oluştu gördüğünüz gibi. Cevap gördüğünüz gibi A, B, C, D'den tabii ki de biz şurayı çizdik çocuklar. Doğruya göre simetri ya da aynaya göre simetri olarak da adlandırılır. Ceyhan. Evet. Devam edelim kuzular 28. soruyla. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi veya hangileri doğrudur şimdi diyor. Şimdi çocuklar birinci, ikinci ve üçüncü ifadelerim var. Açılar var. Bakın şekil A ve şekil B açıları var. Şekil A ve şekil B var. Şimdi biri okuyalım. Şekil A'daki açı KIT olarak ifade edilir. Şekil A'ya baktım. KIT olarak ifade edilmez çocuklar. Sembol kullanmamış. KIT açısı sembolünü kullanmalıydı. O zaman bir yanlış. 2. Şekil B'deki açı L olarak ifade edilir. Şimdi şekil B'deki açı. Şimdi ne diyorduk her zaman açıları isimlendirirken köşe noktası benim ya ortada olması gerekiyordu ya da açının ismi olurdu. Ama biz bunu L olarak ifadelendiremeyiz. Zaten yanlış. İkincisi de bu bir O açısıdır. Ya şöyle gösterilir. Neydi çocuklar? O açısı böyle gösterilir ya da O açısı olarak gösterilir çocuklar. 2 de gitti. 3. Şekil A'daki ve şekil B'deki açılar aynı açı ölçüsüne sahiptir. Çocuklar Açıların ölçülerini yaparken şöyle oval bir şekil kullanıyorduk. Evet, ama bir açı ölçüsü vardır ki biz buna özeldir demiştik ve bir kare oluşturulur demiştik. Bakın şunlar. Bakın bunda da aynı kare oluşturuldu. Ve bu açı kaç dereceydi? 90 dereceydi. Ve biz 90 derecelik açı ölçülerine dik açı diyorduk ve aynı açı ölçüsüne sahiptir. Bu doğru. O zaman hangileri doğruymuş, hangisi ya da hangileri? Yalnız 3 olacak cevap. Yalnız 1, yalnız 3, yalnız 1 ve 3, 1, 2, 3. Cevap yalnız 3 olacaktı doğrusu çocuklar. Gelelim son soruma 29'a. Aşağıda verilen şekillerden hangisinin simetri doğrusu yanlış çizilmiştir? Bakın şimdi simetri doğrusu tam orta noktadan çizilirdi. Bakın çocuklar, bir doğru bu. İki noktası da sonsuza giden ok işaretleriyle gösterilen tam orta noktadan çizilmiş. Alt bölge ile üst bölgede kalan şekiller birbirinin aynısı. Bu doğru. Tek tek inceliyorum. Bir M harfi. Simetri doğrum çizilmiş. Sağ bölgede kalan şekil ile sol bölgede kalan birbirinin aynısı, simetrisi doğru. Bir ok işareti çizilmiş. Boyutlu olarak çizilmiş. Uzunluğu ve genişliği kullanılarak. Alt bölgede kalan ile üst <coughs> affedersiniz, alt bölgede kalan ile üst bölgede kalan şekiller birbirinin aynısıdır. Gelelim D şıkkına. Şimdi bu bir Ö harfi. Farz edin ki noktaları hiç görmedik olmasın. Bir kere O harfini çizdiğinde simetri doğrusu tam ortadan çizilmemiş. Alt bölgede daha fazla, üst bölgede daha az var. Bu birinci. İkincisi, bu bir Ö harfi. Tam ortadan çizilmiş olsaydı bile alt bölgede yarım daire, üst bölgede bir de iki nokta olacaktı. Bu cevap yanlıştır çocuklar. Evet çocuklar, bugün de dersimizi bitirdik. 5. ünitemizi keyifle bitirdik. Çok güzeldi. Yine ben çok keyif aldım sizlere anlatırken. İnşallah bir aksilik olmadığı sürece yarından itibaren 6. ve son matematik ünitemizle birlikte olacağız. 6. ünitemizle çevre ölçeceğiz, alan ölçeceğiz, tartma ve sıvı ölçme yapacağız, problemler çözeceğiz ve ünitelerimizi inşallah bir aksilik olmazsa haftaya bitireceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.